Söyleme. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komik kedi videolarını izleyeceğiz. Konuşan kediler 3. Arkadaşlar bu arada konuşan kediler 3 bu ama konuşan kediler 2.
2 2. Yani diyor ki konuşan kediler 3 diye geçiyor ama kanaldan biz yani ikinci defa izlediğimiz yani ikinci video olduğundan 2 diyoruz.
Aynen. Aynen.
Yani kafanız karışmış olabilir orada. Ve burada da.
Konuşan kediler 2 bu.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Ay, ay, ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? Konuşan Kediler 3 başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Zaten söyledi arkadaşlar konuşan kediler 3. Zaten burada yazıyor konuşan kediler 3 diye.
Anne hop. Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah.
Ay.
Şuradan da şöyle inelim. Hop. Allah, çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam. Lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop, çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Lan ısırırım seni.
Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi.
Yakalayacağım seni oğlum, müsaade. Hop. Evet. Ay. Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun, böyle şaka mı olur lan?
Anne mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha, ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay lan delikmiş bu. Ay al şuna sabunluymuş, gözüm yandı lan.
<laughs>
Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz.
O ne? Köpek mi o?
O ne lan? Balık mı o? Hayır Allah seni! Lan yine mi sen ruh hastası pislik?
Kedi.
Ne kadar tembel bir kedi.
Arkadaşlar kendine götürüyor.
İnsan tembelleşti iyice son zamanlarda.
<laughs>
Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani.
Ay kafasında şey var küçücük benim.
Üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah. Bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme!
<laughs> Tekrar yeri serdi.
Patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan? Bu ne tembellik bu ne zamandır ya?
<laughs> Demiyor.
Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabii tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan 0. Otur 0 lan. Terbiyesiz.
Şurada saklanalım.
Efekt koyuyorlar değil mi?
Geliyor.
Efe koymuyorlar.
Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış.
Kafası kaldı.
Ulan bu ne oğlum?
Ha?
Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Hey, hey iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Çok kakam geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş! Oy anam. Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Uy ana bana bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam, sakin, sakin oğlum. Biraz kaşınman lazım tabii.
Kedi mi?
<laughs> Git köpeği şey yapıyor.
Tipli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Konuşan köpekler de var.
Ne aç gözlü kedisin ya.
Bilmiyorum.
Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter.
Ne yapalım?
Gel kay kenara. Tamam. Tamam lan azıcık yedim. Çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak?
<laughs>
Çok acıktım. Anam.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha.
Kendisi.
Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Hay anam. Lan ödüm patladı ha.
Kendisiymiş.
Kaka. Kaka. Nereye gittin ya? Kaka. Oo susamışım vallahi kakayı ararken. Lan timsah mı?
İğrençti o.
Yanındaki ne?
İşte kertenkele.
<laughs>
Arkadaşlar bitti.
Benim küveti ona bıraksalar direkt küveti yıkar kaçardı.
Evet dördümüzü.
4.
Ya da bak bitirelim.
Ama evet.
4 saat olmuşlar. Ay 4 dakika olmuş zaten.
Oğlum 4 dakika çok az. 4'ünü izle. Hayır, 7 dakika çekebiliyorduk. Ben o zaman tamam bitirelim artık. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Bir ben yapıyorum. Başlangıcı yapmış ha.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Hayır, abone olmayın, zaten 6 abonesi var ya. Bizi getir.
Hayır abone olun.
Bekle, bizi yetişsin, ona abone olmayın.
Arkadaşlar öyle şey olmaz.
300 biz ya. Bizi 7 yaparsanız geçeceğiz ya.
Arkadaşlar bakın biz ondan önce
Önce kanal işine başladık. 3 abonemiz var sadece. Onu da abim yani bizim tanıdığımız kişiler attı. Onları söyledik. Onlar attılar. Oğlum, 12 kişi izlemiş hepsini. Hepsini 12 kişi izlemiş. Bizimkine 3 abone atmışlar. Hiç kimse atmamış abone.
Arkadaşlar demek ki güzel değil abone şeyleriniz, videolarınız. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.